Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. iki bin yirmi beş yılı tüm gücüyle geldi. Bu yıl gerçekten kolektif gezegenlerin burç değiştirmeleri, retrolar, tutulmalarla unutulmayacak bir yıl olabilir. Bu yıldan başlayan etkiler önümüzdeki yılları da şekillendirecek gibi görünüyor. Hem dünya için hem de kişisel olarak bizim hayatlarımız için önemli bir yıl. Siz astrolojiyi seviyorsunuz, takip ediyorsunuz, burcunuzla ilgileniyorsunuz. Ancak astrolojinin rehberliğinden gerçek anlamda faydalanmak için doğum haritanızı öğrenmeli ve gökyüzünde olup bitenleri kişisel olarak takip etmelisiniz. Bunun için danışmanlık alabilirsiniz. Doğum haritanızı inceletebilir, potansiyellerinizi keşfedebilir ve gökyüzündeki bu önemli etkilerin size nasıl tesir ettiğini öğrenebilirsiniz. Detaylı bilgi için açıklamalar videonun altında.